Bizim damat geline bayağı aşık. Zerdeçalı gördüğü gibi her şeyi bir anda unutacak.
Baksana, bu küçük gelin değil mi?
<laughs>
O sıradan bir gelin değil, çok ünlü. Evet, kocasına nasıl davranacağını da çok iyi biliyor. Baksana bakışına. <laughs>
Evet. Herkes sevgili geline zerdeçal sürdü mü?
Evet.
Evet.
<laughs> Eğer evlenmemiş bir kız varsa gelsin ve geline zerdeçal sürsün. Kısmeti hemen açılır.
Kalan zerdeçalı ben alabilir miyim acaba? Evli olarak belki beni de mutlu eder.
Çok garip. Evliyim diyor ama yine de zerdeçal mı sürecek?
Televizyonlardaki gibi hatırlasanıza. Bazen düğünde gelini değiştirirler veya damat kaçar ya. Aynısı bu düğünde Divya'ya da oluyor galiba. Gördün mü bak?
Divya, onu tanıyor musun?
Evet. Onu tanıyorum. O benim çocukluk arkadaşım.
Çocukluk arkadaşım diyorsun ama ben daha önce hiç görmedim.
Yok, sen tanımazsın. O öyledir işte. Yaramazdır. İnsanları hep kışkırtır.
Senin kadar değilimdir. Öyle değil mi?
Yeter. Gel gidelim. Gel. Seninle konuşmam lazım. Hadi.
Bu nasıl bir drama? Senin sözlerin ve alayların bana işlemez. Ve burada kendi evindeymiş gibi kaba davranmana asla izin verilmeyecek. Bunu aklına sok. Lütfen git buradan. Seni istemiyorum. Seninle hiçbir işim yok.
Asla gitmeyeceğim. Gitmiyorum. Buradayım artık. Almak için geldiğim şeyi alana kadar şuradan şuraya gitmeyeceğim.
Peki ne istiyorsun Sarita? Bana ait olanı uzun zaman önce aldın zaten.
Sadece kalan zerdeçalı istiyorum. O kadar.
Yeter.
Başka bir şey değil.
Saçmalık bu. Sen delirdin mi? Zerdeçalı sadece bekar kızların sürmesi gerekir. Bunu bilmiyor musun sen?
Öyle mi? Ben bekar değil miyim? Doğru ya. Düğün yapıp yüzük taktım diye evliyim zannediyorsun. Ona bakılırsa sen de yüzük takıyorsun Divya. Hem de yedi yıldır. Sen nasıl bekarsın peki?
Benim bir oyuncu olduğumu herkes bilir. Bütün o yüzükler, boyalar, kıyafetler hepsi sahte.
Benim yüzüğümle evliliğim de sahte oldu artık. Evli olmama rağmen bekarım ben. Gözlerime bak. Gözlerime bak dedim. Ne görüyorsun burada? Bu gözlerde kocası olan bir kadın görüyor musun sen? Senin Racı'nın sevgisini. Cevap ver.
Ah! Ay, dikkat etsene.
Affedersin babaanne.
Kilo mu aldın?
Hayatımda senden daha hızlı kilo alan birini ne gördüm ne de duydum. Biraz kilo ver.
Abicim veriyorum. Bir sürü egzersiz yapıyorum. Kendi işimi de kendim yapıyorum.
Affedersin babaanne.
Zayıfladım sanıyordum çünkü kıyafetlerim artık çok büyük geliyor. Şuraya baksana.
Yalan.
Yalan söylemiyorum. Tartı çalışmıyor. Ne olacaktı?
Babli, seni tartmak için artık gidip kantar bulmamız lazım bence.
Kendine bak. Seni de mutfak tartısıyla ölçmemiz lazım.
Konuşma.
E canım, marketteki tartıda tartarız. Hiçbir şey olmaz.
Be, ben meyve miyim babaanne?
E yok, meyve değilsin. E meyve bir işe yarıyor. Ben senin vücudundaki gereksiz yağlardan bahsediyorum.
Artık patates, ekmek, tatlı, kızarmış şeyler yok. Ona yulaftan başka bir şey verme anne.
Yulaf mı? E, kendimi iyi hissetmiyorum. E, Sarita, kahvaltı hazır mı?
Majesteleri evde değil. Raj, gel de kahvaltı yap. Şila, Bable, Munni, sizi de ayrı ayrı mı çağıracağım?
Çenen düştü yine. Hiç kalkmak istemiyorum. Benim kahvaltımı buraya getir, tamam mı?
Olay ne ki? Zaten yıllardır aynı yerde yiyorsun.
Aman. Ne düşük çenen var senin.
Erkenden nereye gitti ki bu? Tam tembel teneke.
Hmm.
Sanırım yengemin nereye gittiğini biliyorum. Umarım yanlış bir şey yapmaz.
Sen de kadınsın. Dokun bana, hadi dokun. Dokun. Kocası olan birine benziyor muyum? Söylesene.
Neyi kanıtlamaya çalışıyorsun? Ve bana bunları neden anlatıyorsun? Bugün evleniyorum ve birazdan dışarıda törenler yapılacak. Bu kadar yeter.
On yıldır yalnızım ben. Tam on yıl. On yıl beklemekle yetindim ben. Sen evleneceksin. Ve yuva kuracaksın. Ben de oturup bunu izleyecek miyim yani? Ha? Gerçekten çok iyisin. Mükemmel bir gelin. Bir güzellik harikası. İdeal bir eş, ideal bir kadın, mükemmel biri. Sen gerçekte kimsin Divya? Namı diğer Chuti Bahu. Ne mükemmel bir insansın.
Neden benim üzerime geliyorsun? Ne yaptım ben? Hatta benim sana kızmam gerekiyor. Çünkü Rac'ı kaybeden bendim. Sen değil. Sanatçıyı hurdacıya çevirmişsin sen. O hayalleri olan mükemmel bir adamdı. Sense onun kanatlarını kırmışsın.
Bırak lafımı bitireyim. Bırak lütfen.
Raj'ın hayatını adadığı bütün o sanatı nerede? Neden yazmayı bıraktı? Raj'a ne oldu? O hep gülerdi, kahkaha atardı. Neden değişti? Cevap ver bana. Sen karısı değil misin? Bu senin de görevindi. Sen, sen on yılda Raj'ı yaşarken ölmeye mahkum ettin aslında.
Çok eski arkadaş gibi duruyorlar. O yüzden böyle samimiler desene o zaman. <laughs>
E, yanlış anlaşılmaları düzeltmek zaman alır, değil mi? <laughs>
Abi, onun böyle bir arkadaşı olduğunu hiç hatırlamıyorum. Bilmiyorum. Bir şeyler yanlış geliyor.
Gülmeyi kes artık. Dizi çevirmiyorum ben burada. Ahmak gibi gülüp durma lütfen. Dışarıda insanlar var. Ne düşünecekler sence?
Ne mi düşünecekler? El alem ne der diye düşünerek on yıl geçirdim ben. Bu kabalığın sebebi o işte. Ne düşüneceklermiş? Ne diyecekleri hiç umurumda değil. Kimse için daha fazla susmayacağım artık. Ya sen? Sen mi beni suçluyorsun? Raj benim yüzümden mi hurdacı oldu? Onu terk edip gittiğin gün gülmeyi bırakmıştı zaten. Onu terk ettiğin gün içindeki sanatçıyı da öldürmüş oldun. Raj on yıl önce nefes almayı bile bıraktı Divya. Çünkü sen onu bırakıp gittin, anlıyor musun beni? Sırf o değil. Bana da yanlış yaptın sen. Mükemmel gelini oynayan Choti Bahu gerçek hayatta korkunç bir insan. Bizi mahvettin. Bunun için ödül kazanmamıştın değil mi? Ödülü ben vereceğim. Choti Bahu namı diğer Divya Malhotra gerçek hayatta en berbat insan hem de.
Her şeyin bir sınırı var.
Evet var, biliyorum. Her şeyin bir sınırı var. Ben on yıldır o sınırdayım zaten Divya. Tam on yıl boyunca her gün hiç düşünmeden yüzüğümü taktım. Sadece tek bir derdim vardı. Evli olmama rağmen hiç kocam olmadı benim. Bir kocam var. Ama o sana ait. Bugün bile hala seni seviyor.
Düğün gecemizde beni bırakıp gitmişti. Benimle evlendi. Ama istemeden. Sadece suçluluktan. Çünkü o kalbini sana vermişti. Düğün gecemden bugüne dek bırak benimle ilgilenmeyi, gözüme bile bakmadı. Biliyor musun? Biz Raj'la yolda karşılaşsak tanımamasından, görmemesinden korkuyorum. Ben nazik bir kadındım. Her şeye, herkese gülerdim. Ve ben Raj'ın evine birçok hayalle, umutla gelmiştim oysa. Hepsi gitti. Hepsi gitti. Her gün başımdan geçenleri biliyor musun sen? Duyduğum şeyleri. Oynadığın dizilerde bile böyle hakaret, böyle aşağılama, böyle alay olmaz. Kısır olduğumu, doğuramayacağımı söylüyorlar. Bir sürü ilaç kullanıyormuşum ben. Çocuk istemiyormuşum. Kocam neden hoşlanıyor bilmiyormuşum. Güzelliğimi kullanmayı hiç öğrenememişim. Kadının makyajı gülümsemeymiş. Bunu bana annem de söylerdi. Bana anlatmayı çok denedi. Ben artık ne yapacağımı bilmiyorum ama. Kocamı ikna etmeyi çok denedim. Ama bir adam seni karısı görmüyorsa kadın ucuz oluveriyor. Sözlerimi bitirmedim daha. Ucuz bir kadın. Ne kadar uğraşsa da, çırpınsa da, ağzıyla kuş tutsa da kimseye yaranamaz. Bana bak! Ben eğitimli bir kadınım. En az senin kadar da olgunum ayrıca. İşte karşındayım. İstediğini söyle artık. Söyle bana, senden ne eksiğim var benim? Cevap ver. Niçin cezalandırıldığımı söyle bana. Neden kocam on yıldır bir kere bile ilgilenmedi benimle?
Raj bunu yapmıyor mu? Sarita ile evlendiyse neden ona karısı gibi davranmıyor ki anlamıyorum. Neden Raj? Neden?
Rajkumar Jakotia?
Raj abi?
Abi o... Bay Raj. Şey... Aslında evvelki gün bir hata oldu. Sizi tanımadım. <laughs> Eğer böyle büyük bir bağlantınız olduğunu bilseydim böyle bir hata yapmazdım efendim.
Anlamıyorum.
<laughs> Zenginlerin de sorunu bu işte. Hep böyledirler. <laughs> Fazla mütevazı olurlar, öyle değil mi? Şey, eşim ve çocuklar onunla yüz yüze görüşmek istiyorlar. Ayarlayabilir misiniz efendim?
Kiminle?
E, sizin cezanızı ödeyen kadından bahsediyorum işte. E, tüm ülke onu Chotiba olarak tanıyor. İstisnasız herkes bilir. Süperstar Bayan Divya ediyorum efendim. Onunla bayağı yakın olmalısınız. Bu yüzden gelip sizi çıkarmıştı.
Divya.
Affet beni Sarita. Gerçeği bilmiyordum. Ben gittikten sonra bu kadar şeyin değiştiğini düşünmedim. Sadece Raj'ın hayatının değil, senin hayatının da.
Özrün yitip giden yıllarımı geri getirmeyecek. Bir şeyi iyi hatırla. Bunca acıya sebep olduktan sonra mutlu olmayı aklından geçirme. Asla.
Sarita lütfen. Böyle konuşup da gitme. Hiç bilmiyordum ben. Farkında değildim. Ben gittikten sonra hayatın tamamen mahvolmuş ve Raj, Raj'ın sana böyle davranacağını ben hiç, hiç düşünmezdim.
Gaurav, tebrik ederim dostum.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Keyfine bak. Hadi.
İçerideki o adam benim aşkım Raj. Benim ilk aşkım. İlk aşkım.
Neden geldi ki bu?
Raj'la konuşacağım. Anlamasını sağlayacağım. Eminim yaptığı hatanın farkına varacaktır. Güven bana, lütfen güven bana, yalvarırım sana. Gerçekten hak ettiğini sonunda anlamanı istiyorum Sarita. Raj ve sen birleşmelisiniz. Lütfen.
Tamam. Sevgiline bu kadar inanıyorsun değil mi? Beni gerçekten mutlu mu görmek istiyorsun? Öyleyse evime gel ve kocamın gönlüne girmemi sağla. Ve onunla evlen. Televizyondaki hiçbir kadın böyle bir yüzleşme yaşamamıştır eminim. Görelim bakalım. Herkesin gözdesi Choti Bahu gerçek hayatta bir kadın için neler yapabilirmiş? Ne kadar nazikmişsin göster. Benimle aynı çatı altında kocamın gönlüne girmem için yaşayıp yardım edeceksin. Ve evleneceksin. Kariyerinde birçok başarı vardı değil mi? Birçok fedakarlık yaptın. Gerçek hayatta kardeşlerin için de birçok şeyi feda etmişsin. Herkesin derdine deva oldun. Tanımadığın bir kadın için neler yapabilirsin peki? Söyle. Kocamı bana geri verebilir misin? Mutluluğumun üstüne düşürdüğün bunca gölgeyi kaldırabilir misin? Söyle. Yapabilir misin? Raj ve beni bir araya getirecek ve sonra da evleneceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.